Tarımsal üretim konusunda Çumralı çiftçilerimizin emeği çok yüksek. Ee, ayrıca dün mısır fiyatları da açıklandı biliyorsun. Üreten Konya'mızın tarımsal ürünlerinin bu yıl fiyatlanması konusunda Sayın Cumhurbaşkanımıza da hem Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği Başkanı olarak hem Konya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak teşekkür ediyorum. Aslında buğdayla başlamıştı ürünlerin Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından fiyat garanti olarak alınması, mısırla devam ediyor. Diğer ürünlerle devam ediyor. Sadece Konya bölgesinde yetişen ürünler değil, tüm Türkiye'de ülkemiz bu konuda ciddi bir açılımda bulundu. İnşallah çiftçilerimiz üretmeye devam edecek ve emeklerinin karşılığını da her zaman alacaklardır diye düşünüyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.